Ee, şimdi soğuk lipolizle birlikte sizin uyguladığınız diğer yöntemler de var.
Hı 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 hı.
Hem birlikte uygulamanızı e, gerektiren diyelim e, kombine e, durumlar var.
Evet. Hı hı.
Hem de bunun yanı sıra sizin merkezinizde de bunun dışında uyguladığınız yöntemler var.
Hı hı. Evet.
E, özellikle sizin de tecrübelerinizden yola çıkarak sıralama ve olması gerekenler doğrultusunda bize nasıl bir e, örnek gösterirsiniz?
Yani öncesinde beslenme, bol su tüketimi, sağlıklı yaşam bizim için en önemli şey.
Hı hı.
Ondan sonra biz bu uygulamayı yaptıktan sonra kesinlikle kişiye özel bir program hazırlıyoruz. Çünkü bir, evet, soğuk lipolizi uyguladıktan sonra kişiye özel bir yöntem belirliyoruz.
Soğuk lipolizden bahsediyoruz değil mi şu an? Hı hı.
Çünkü bazı kişilerin gerçekten sıkılaşmaya ihtiyacı yok. Bazı kişilerde ciddi anlamda elastikiyet kaybı var.
Öyle biri var mı? <laughs> İmren Hanımcığım.
Ee, yani şöyle bazen çok e, hani elli kilo elli beş kilo danışanlarımız geliyor ve gerçekten hani e, baktığınız zaman zayıflar ama bölgesel çok küçük problemleri
Ya tamam zayıf olabilirler ama yani o kadar sıkı.
Yani
var ve e, hani bunu takıntı haline getirmiş olan danışanlarımız da var tabii ki.
Ben selülitsiz bir kadının olduğuna inanmıyorum.
yok şi, yok yani benim anladığım kadarıyla tablo şu.
Mesela.
Mesela erkekle erkek e, tipi kilo alımında e, karın içi yağlanma ön plandadır.
Evet, doğru.
Cilt altı değildir. O yüzden bayanlar gibi e, bu yağa yönelik ama plastik cerrahi ama estetik müdahaleler çok başarılı olmayabiliyor.
Hı hı.
Ancak mesela bu e, yan taraflarda işte bu e, handle denen ya da işte simit denen bölge
Hı hı. Evet.
Simit bölgelerimiz.
istediğiniz yani e, özellikle belirli bir yaşı geçtikten sonra hem bayanda hem erkekte spor
Sağ olun hocam, bize baktığınız için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
alınganlığınız üzerinizde hiç alakası yok.
<laughs> Espri yapıyorum tabii ki.
E, belirli bir yaşı geçtikten sonra sportif anlamda uğraşsanız da altındaki kas yapısı ve kemik bileşke yerine denk geldiği için orası, oradaki kası şişiremediğiniz için o yağı da yakamıyorsunuz.
Evet, olmuyor.
Evet, doğru.
Bundan dolayı e, son derece zayıf, fit, e, hiçbir sarkması olmayan ama sadece o bölgelerde sorunu olanlar için e, de bir seçenek bu.
Evet, doğru.
Bundan dolayı e, kastettiği o yani hani öyle bir insan var mı? Öyle insanlar var.